Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni gelen Erato'yu e, dizdik. Sizlerle onu paylaşacağım. E, daha eksikleri var ama çok güçlü hero. Özellikle arenada bu kadar güçlü olacağını beklemiyordum. E, sırayla item setleriyle başlayalım. Sonra yadigarlar vesaire, pul mul hepsini göstereyim sizlere. Bu hero'ya C P, hız, ustalık gerekiyor. Yani C P ustalık seti olabilir. Burada güzel parça setleriniz varsa bunları giydirebilirsiniz. Ama e, yetenek saldırı hasarı çok önemli bu hero'da. Eğer elinizde yetenek saldırı hasarı itemlarınız varsa böyle C P oranlı, ustalıklı vesaire, bunun gibi mesela C P oranı ustalık giydirebilirsiniz. Ben e, C P hız seti giydirdim. İki parça şöyle ustalık hız olan. Şunda da dört tane hız rol dediğim. Bunu başka hero'ya da giydirebilirim ama şimdilik buna giydirdim. Hızlı da olsun istiyorum. Yadigarlara geçelim. İki parça bundan giydirdim. İki parça da C P hız seti giydirdim. Statlarım şu an bu şekilde. Yadigarları göstereyim. Ustalık, hız, C P oranı. Yani burada yapabileceğin en iyi şey hız, C P oranı alt tarafta bulmak. Buna daha mitik basmadım. Buna da basacağım. C P oranı, ustalık, hız. Bu hız, ustalık, C P oranı. Yadigarlarım güzel. Sadece şuna mitik basacağım. Şunu da yirmi levele basacağım. Ee, yarın basarım. Para yok şu an. Şu ikisini mitik yirmi yapmaya e, para yok. Hatta şu değil de şunu da basacağım. Buraya da buradan da hız gelecek. Item setleri bu şekilde. Dediğim gibi statlarını tekrar göstereyim. Az da olsa hız da kasıyorum bu hero'ya. Şimdi sırayla başlayalım. Amblemini ben bu şekilde yaptım. Saldırı, destek şeklinde yaptım. Burada kritik vuruş oranını seçtim. C P'yi seçtim. Buna etki vuruşuna gerek yok. Burada hasar olarak genelde dotları seçtim. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Burada ustalık. Burada kalkanı verken alınan hasar. Bunu şunu yapmak istemediğim için bunu yaptım. Etki vuruşuna yoksa çok gerek yok ama burada hız önemli. Ee, bu önemli. Burada da bunu seçtim. Yine etki vuruşu kullanmadım. Çünkü etki vuruşuna gerek yok bu hero'da bence. Pul'u zaten kendi pulu var. otuz seviye yaptım hemen. altmış dört C P oranı veriyor kendi pulu. Ee, bu hero çok güçlü. O yüzden bütün yatırımınızı bu hero'ya yapabilirsiniz. Aura'ya gelecek olursak Aura'da en iyi gidecek şey hem yetenek hasarı hem C P'si ne kadar yüksek olursa yetenek hasar bonusu o kadar fazla olur. Yani Aura bunu tek geçelim ya. Ama bu elinizde yoksa bu zor çünkü. C P etki vuruşu takabilirsiniz. Neredeydi C P etki vuruşu? Pardon.
Burada yok. Evet. Büyük vuruş ustası takabilirsiniz. En kötü hmm, şimdi geçici olarak mor yapabilirsiniz. Kendi max C P'sini arttıran cüce harabelerinde yüzde elli artıyor. Bunu yapabilirsiniz. Ee, aura'yı gösterdik. Lütuflara gelelim. Lütuflarım şimdilik kötü. Burada C P yakma bonusu var. Ustalık var. Şu C P oranlarını yükseltmem lazım. Bu ikisini özellikle yükseltmem lazım. Başka hero'dan alabilirim. Ee, aslında Aura'da, pardon, Lütuf'ta burada yetenek hasar bonus, yetenek hasarı böyle yüzde onun üstünde olsaydı bunun yerine onu da takabilirdim. Yetenek hasarı çok vuruyor çünkü bu hero'da önemli yetenek hasarı. Pulunu gösterdik, aurasını, lütufunu, statlarını, e, itemlarını vesaire her şeyi gösterdim. Zaten skill'leri daha önceki videoda tanıtmıştım. Skill'lerini tekrar tekrar incelemeyeceğim. E, çok güçlü bir hero. Şimdi sırayla hmm, zindanda zaten cüce harabelerine girelim. Ee, Marius otuz dokuzlu dönsün mü? Artık bu kadroyu değiştiriyorum. Bu biraz uzun sürecek. Bu zindanlara daha sonra Marius kırk vesaire videosu çekersem e, zaten bu hero ile çekeceğim büyük ihtimalle. O zaman gösteririm. Şimdi uzun sürmesin. Uzun sürecek çünkü. Grup boşluğunda zaten direkt bu gelir gelmez çok rahat yirmi dokuza kadar otoda, hatta otuzda otoda üç yıldız geçtim. Yani şu kadroyla, bu kadroyla çok rahat geçtim. Sadece bunlara hız giydirdim şu ikisine. Bunu da ayrı videosunu yapacağım zaten. Onun dışında zaten P V E'de güçlü, cüce harabelerinde çok güçlü. Ee, onu daha sonraki videolarda göstereceğim. Arenada ben bu kadar güçlü olacağını beklemiyordum. Yani arenada hemen hemen herkes de görebilirsiniz bu hero'yu. Direkt birinci takıma giriyor. Direkt. Şurada bunu bir yenileyim. Mesela şununla oynayalım. Şöyle bir kadro yaptım ben. Beatrix, Erato, Sun Wukong. Bunlar hep böyle benimle kafa kafaya olan adamlar. Durmadan skill atıyor. Yani Atkins'i bitirdi zaten. Karşıda Atkins varsa aslında et, karşıda Atkins olan bir rakiple oynasaydım daha iyi olurdu. Atkins'i bitirdi. Atkins'e engel atıyor. Atkins atlayıp vuramıyor. Takip saldırısı uygulamıyor. Karşı saldırı uygulayamıyor. Sun Wukong'a da bu arada gördüğünüz gibi Devamlı skill atıyor. Çok güçlü bir hero. Direkt birinci takıma koyu kullanabilirsiniz. Mesela şurada Atkins var. Atkins normalde atlayıp atlayıp vuruyor ama Erato varken hiçbir şekilde atlayıp vuramıyor. Gelişmiş arena takımıma koydum, şeye koydum. Bütün takımlarımı güncelleyeceğim şampiyonada vesairede. Gördüğünüz gibi çok güçlü hero. İnanılmaz güçlü. O yüzden bunun değişkenlik aurasını fullleyeceğim. Yani şu güçlü adamlar aynı kadroyu yapmış. Bunları yenemiyorum. Gücüm yetmiyor çünkü geyik beş yıldız petleri var. Bir de altmışıncı seviye. Bir de şu Jingle Bell'li olana vuralım. Yani mükemmel bir hero yapmışlar bu arada. Hem arena için hem P V E için. Takım her şey, e, hero her yere giriyor. Abartısız her yere giriyor yani. Devamlı skill atıyor. <laughs> Öldürene kadar skill atıyor. Çok sevdim ben bu hero'yu. Arenada cidden bu kadar güçlü olacağını düşünmüyordum tanıtırken. Ama gerçekten güçlü. Gelişmiş arena takımıma da koydum. Yani şununla yapalım mesela. Atkins'in karşısına koyayım. Şununla da şunu değiştirelim. Atkins'in Atkins'in bütün işlevini bitirdi diyebilirim. Karşısında Erato varsa Atkins hiçbir işe yaramıyor. Bu da gelişmiş arena takımım. Bütün yatırımınızı Erato'ya yapabilirsiniz arkadaşlar. Her yerde kullanacaksınız bu hero'yu. Her yerde. Bu da son savaş olsun. Dediğim gibi Marius kırk, e, kendi grubu. P V E'de daha detaylı parça parça daha sonraki videolarda atacağım. P V E'de ne kadar güçlü olduğunu göreceksiniz. Hem o zamana kadar da mitik itemları vesaire tam olur. Gördüğünüz gibi Atkins hiç atlayamıyor. Abi şuraya bak ya. Çok güçlü hero ya. Öldürene kadar vuruyor ya. Ben çok beğendim. Yani iki buçuk aydır limited gelmiyordu ama gelen bayağı iyi oldu. D P S olması da iyi oldu. Ve her yerde kullanabiliyorsunuz. Haftalık bozu göstereceğim son olarak. Ondan sonra videoyu sonlandıracağım. Haftalık boza da vurdum ben. Onu da göstereyim sizlere. Kırık, pardon yanlış girdim. Uğultulu kıyıya giriyorum. yirmi beş nokta kırk yedi vurdum. Hasar artışını normalde yirmi yirmi bir vuruyordum. Hasar artışını zaten direkt etki eden şuradan sıralamadan göstereyim. Şahsi de altıncı sıradayız.
Benim takımım bu. Direkt en üstteki takım. altı nokta yeni gelen buff'la beraber altı nokta iki milyon vurmuşum. Ee, bu takımla. Şu takımda eksik zaten, Bopani eksi üç eksik. Yani burada benim Austin vardı. Direkt Austin'i test ettim bayağı. Şu, çıkardım, dörtlü denedim, üçlü denedim. En iyi bu takım damage vuruyor. Erato. Sizde de zaten ne bileyim Adeline falan eksikse direkt Erato. Ee, bunun ismi neydi ya? İsmini unuttum. Mamello, Nereid. Bu üçlüyle yanına da Nicholas. Ben Austin koyup direkt şöyle test edeyim sizlere. Kaç vurduğunu görün. Hatta şunda da test edelim. Aradaki damage farkını da görelim. Eski buff'la yeni buff arasındaki farkı. Atla diyorum. Bu eski buff. Eski buff'ta bile beş nokta dört vuruyor yani. Direkt arttırdığı damage'e bakın. beş nokta dört. Bir de yeni buff'la vuralım. yedi, yediyi de gördüm yeni buff'la. altı nokta üç. Çok güçlü hero ya. Gerçekten şuraya bakın. yediye yakın vurduk neredeyse. Oto'da bir de. İnanılmaz güçlü bir hero yapmış. Yani bayağı beğendim ben hero'yu. Bir de arenada direkt birinci takıma koyabiliyorsunuz. Onun dışında başka göstereceğim bir şey yok. Sadece grup boşluğu ve cüce harabeleri videosunu direkt detaylı bir şekilde atıyorum. Marius kırk videosu atarım. Onda nasıl döndüğümü görürsünüz. Erato bu arada buradaki bütün takıma girer. Hepsine girer. Çok güçlü hero çünkü. Bir de buradaki C P, e, H P burn damage'ini azaltma vardı önceden. Onu kaldırdıkları için şimdi çok güçlü. İnanılmaz güçlü. Bunu zaten çok kolay geçtim. Hatta bir tane hakkım var. Gör, şurada bir tane oto göndereyim. Gördüğünüz gibi direkt otoda dönüyor yani. Hiçbir şey göstermeme bile gerek yok. İç, içinde oynamanıza bile gerek yok. Direkt otoda dönüyor. Bunun için de belki daha sonra otuz bitirme videosu atarım saklı dalgada. Erato bu şekilde. Bütün yatırımınızı Erato'ya yapabilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen like, yorum atmayı ve hala değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.